Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda Client Windows on makinemizin daha önceki derslerde kurduğumuz Active Directory yapımıza nasıl dahil edileceğini anlattık. Bu derste ise Active Directory yapımızdaki kullanıcılar ve bilgisayarlar, Users ve Computers kısmını inceleyeceğiz. Serinin daha önceki videolarını izlememiş olanlar varsa sağ üstteki kartlardan veya açıklama kısmındaki linklerden videolara erişebilirler. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, Active Directory Users and Computers nedir? Active Directory Users and Computers yani bilgis-, kullanıcılar ve bilgisayarlar bizim Active Directory yapımıza dahil olan bütün kullanıcıları, grupları, organizasyonel birimleri ve bilgisayarları yönetmemizi sağlayan bir arayüzdür, bir araçtır. Bu arayüze Server Manager açıldıktan sonra sağ üstte bulunan şuradaki Tools sekmesinin altına gelerek Users Active Directory, Users ve Computers, Users and Computers kısmına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekrana Users and Computers, e, ekranı geliyor. Bunu büyüt, tam ekran yapalım. Solda gördüğümüz, e, a k c bilişim nokta com oluşturduğumuz domain adresimizi çift tıklayarak şurada gördüğünüz klasörleri görüntüleyebiliriz. Şimdi buradaki klasörlerden Built-in klasörüyle başlayalım. Built-in klasöründen bahsedecek olursak bu klasör Windows işletim sistemimizi bilgisayarımıza kurduğumuz anda işletim sistemi içerisinde hazır oluşturulmuş bir şekilde gelen kullanıcı gruplarının olduğu bir klasördür. Burada gördüğünüz gibi solda grupların isimleri, e, ortada tipleri ve sağ tarafta da bu grupların yetkileri hakkındaki description yani açıklama, e, sekmesini görüntülüyoruz. Burada bahsedeceğimiz önemli bir grup administrators yani adminler grubu, yöneticiler grubudur. Windows sistemlerde administrator hesabı işletim sistemi üzerinde sınırsız yetkiye sahip en yetkili kullanıcıdır. Tabii bu Windows'un, e, eski bazı sürümlerinden sonra güvenlik gerekçesiyle artık Windows işletim sistemlerini kurarken varsayılan olarak admin hesabıyla açılmıyor. Hatırlarsınız geçen beşinci videoda client bilgisayarımızın kurulumunu yaparken biz de bir local user adında bir lokal bir kullanıcı oluşturmuştuk. Şimdi burada admins açıklamasına baktığımız zaman da, e, ne yazıyor? Administrators, administrators have complete and unrestricted access to the computer domain. Administratörler, yöneticiler bilgisayara veya domain'e, e, sınırsız erişime sahiptir yazıyor. Buradaki diğer grupları da description açıklama kısmına bakarak inceleyebilirsiniz. Bir diğer klasörümüz olan computer klasörümüze de tıkladığımızda burada ise domainimize dahil ettiğimiz bütün makinelerin listelendiği kısımdır. Şimdi biz bir makineyi, bir Windows makine olabilir, başka bir makine olabilir. Bu makineyi domainimize ilk eklediğimizde cihaz varsayılan olarak bu klasör altında gördüğünüz gibi bilgisayar P C adıyla bu şekilde gözüküyor. Hatırlarsanız bir önceki videoda cihazımızı domaine eklemiştik. Ee, buradan da buraya bu Users and Computer kısmında bu Computer kısmına gelip gelmediğine bakarak da bunu teyit edebiliriz.
Şimdi burada herhangi bir cihazın ismine sağ tıklarsak gördüğünüz gibi burada bir gruba ekle, e, hesabı de-, deaktif etme, disable etme, resetleme, bir yere taşıma veya burada farklı şeyler var. Properties kısmına da girdiğimizde mesela burada ne yazıyor? Bilgisayar adı yazıyor. Bilgisayar adımızın D N S'teki adı, yani domain, full qualified domain name, muhasebe P C sıfır bir nokta A K C bilişim nokta com şeklinde. Burada işletim sistemi bilgileri, hangi gruba üye olduğu gibi birka-, birkaç tane bel-, bilgi yazıyor. Buradan çıktıktan sonra aynı şekilde solda domain controllers'a baktığımızda da hatırlarsanız ilk kurduğumuz Windows Server iki bin on dokuz cihazımız, yani domain controller D C sıfır bir cihazımız burada gözüküyor. Bizim sistemimize, yani Active Directory yapımıza dahil olan bütün domain controller'larımız burada listeleniyor. Tekrar üstüne bastığımızda burada, e, D N S name'ini, yani Full Qualified Domain Name'ini D C sıfır bir, P C adı ve domain adı olmak üzere burada görebiliyorsunuz. Aynı şekilde kullan-, bilgisayar ismini, işletim sistemi, Windows Server iki bin on dokuz, hangi, e, gruba üye olduğu gibi bilgileri buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bir diğer grup olan User klasörüne de girdiğimizde yine işletim sistemi ile beraber gelen kullanıcı ve bazı kullanıcı gruplarını görüyoruz. Burada hatırlarsanız az önce bahsettiğimiz administrator kullanıcısı var. Az önce gördüğümüz administrators grubu, bu ise bilgisayarımızda built-in olarak gelen administrator kullanıcısı. Burada da yazıyor zaten built-in account for administrating the computer domain. Şimdi şurada ise gördüğünüz bir, e, domain admins, enterprise admins ve schema admins olarak üç tane admin grubu var. Bunlardan bahsedecek olursak domain adminlere, domainimiz içerisinde bulunan adminlere, yani yöneticilere vereceğimiz, yöneticilere dahil edeceğimiz grubun adı. Aynı şekilde administrator yetkilerine sahip bir gruptur bu. Ama domain users, domainimize dahil olan bütün kullanıcıların dahil olduğu, e, bir gruptur. Herhangi bir üst düzey bir yetkisi yoktur. Sadece domainine katılmış kullanıcıların direkt ak-, e, default olarak eklendiği gruptur. Burada şema admininden bahsedecek olursak Windows Active Directory şemamız, Windows Active Directory'mizdeki bulunan bütün objeleri, e, bilgileri tutan şemanın adminine, adminlerinin olduğu gruptur. Bu grup içerisindeki kullanıcılar şema üzerinde değişiklikler yapabilirler. Şimdi biz domainimizi oluşturduk. Daha sonra bir de bu domainimizde, yani şirketimizde aslında çalışan bir kullanıcı olduğunu düşünelim ve bu o kullanıcı için bir kayıt açalım. Bir kullanıcı açalım hesabı. Bu kullanıcımız mesela bir bilgi işlem departmanında çalışan birisi olsun. Şimdi buraya bir departman eklemek için şu gördüğünüz kısımdaki klasörlere siz de klasör ekleyebiliyorsunuz. Buna da Organizational Unit deniyor. Yani, e, bir birim oluşturabiliyorsunuz. Mesela benim A K C Bilişim diye bir firmamda buraya sağ tıklayarak burada New kısmına gelip Organizational Unit tıklayarak burada açılan pencereye ben mesela bilgi işlem yazıyorum.
Buradaki tick Protect Container from Accidental Deletion. Bunu e, zor, yani yanlışlıkla sildiğiniz zaman bunu koruyor. Bu tik burada olursa. Eğer olmazsa bunu sil dediğiniz zaman siliyor. Ben bunu şimdi kaldırıyorum. Ama bu tabii ki olması daha iyi. OK diyorum. Gördüğünüz gibi burada bizim bir unitimiz, organization unitimiz oluştu. Şimdi burada gördüğünüz gibi herhangi bir item bulunmamakta. Kullanıcımızı oluşturmak için herhangi bir boşluğa sağ tıklayıp New User diyerek kullanıcımızı oluşturabiliriz. Şimdi açılan pencerede e, burada bizim profilimize, yani kullanıcımıza ait bilgileri istiyor. Şimdi ben kendi adıma mesela bir kullanıcı oluşturacağım. Burada first name isim, initials baş harfler yazmanız mecburi değil. Last name soyadını Akçınar şeklinde yazıyorum. Burada gördüğünüz gibi full name'i kendisi oluşturuyor. User logon name dediği bu kullanıcının Windows'a giriş yaparken, bilgisayara giriş yaparken kullanacağı logon name, yani giriş ismi. omer nokta akçınar et akcbilişim nokta com diyorum. Daha sonra next diyerek devam ediyorum. Şimdi burada bir şifre belirlemeniz gerekiyor. Şifre belirlerken dikkat etmeniz gereken şey, burada güçlü bir şifre istiyor. Yani büyük küçük harf içeren, sayı içeren bir şifre istiyor ve en az altı haneli, yanlış hatırlamıyorsam, bir şifre istiyor. Burada ben P'si büyük olmak üzere password bir iki üç diyerek şimdilik geçiştiriyorum. Aşağıdaki seçeneklerden bahsedecek olursak burada dört tane seçenek var. User must change password at next logon demek bir sonraki, yani bu kullanıcı şu tiki koyduktan sonraki ilk girişinde, sisteme ilk girişinde şu anda belirlediğiniz şifrenin değişmesini zorunlu tutuyorsunuz. Yani ben şu anda bu tik bu şekilde bırakılıp kullanıcıyı oluşturduktan sonra eğer ki client bilgisayarda bu kullanıcıya iş, giriş yapmaya kalkarsam bana bu şifreyi kullandırmayacaktır. Yeni bir şifre oluşturmaya beni zorunlu tutacaktır. Ben bunu şu an istemiyorum, o yüzden kaldıracağım. İkinci seçenek User cannot change password seçeneği de tam tersi, sizin burada belirlediğiniz şifreden başka bir şifre kullanmasını istemiyorsanız bu tiki kaldırarak, bu tiki koyarak e, kullanıcıyı zorunlu tutabilirsiniz. Password never expires, biliyorsunuz bankacılık sistemlerinde, mobil bankacılık uygulamalarında genelde üç ayda altı ayda bir kullanıcı şifrenizi değiştirmenizi size zorunlu kılarlar. E, bu da aynı şekilde password, bu da onun tam tersi şekilde password'un, yani şifre hiçbir zaman tükenmesin. Bu şifreyi istediği kadar kullansın seçeneğidir bu. Bunu eğer işaretlerseniz şifresi hiçbir zaman tükenmeyecektir. Süresi bitmeyecektir. Account disabled ise hesabı ise kullanıcıyı disable hale getiriyor. Next diyerek devam ediyorum. Burada özet bilgiyi söylüyor. Sonra finish diyerek bitiriyorum. Gördüğünüz gibi burada domainimin altında bir organizational unit oluşturdum. Bilgi işlem departmanına ait ve buraya da bir kullanıcı ekledim. Bu kullanıcımın adı da Ömer Akçınar şeklinde. Gördüğünüz gibi burada gözüküyor. Şimdi ben bu kullanıcının üstüne sağ tıklayarak aşağıda bulunan Properties kısmından ben bu kullanıcının bir sürü ayarlarıyla oynayabiliyorum.
Şimdi bizim bu kullanıcımız Ömer AKÇINAR kullanıcısı. Gördüğünüz gibi ilk açılan ekranda General, yani genel ayarlar var. Burada nedir? İsmi, soy ismi, görüntüleme adı, yani şurada görüntülenecek kullanıcı açtığı hesap, hesaba giriş yaptıktan sonra görüntülenecek display name'idir. Description kısmına mesela e, bilgi işlem müdürü yazarsanız ve buna apply derseniz gördüğünüz gibi burada Active Directory yapısında sizin için bir açıklama kısmı var. Bu açıklama kısmına title yazabilirsiniz. Herhangi bir yetki açıklaması yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Burada gördüğünüz adres e, kısmı, adres, profile, işte telefon, organization falan, bunlar da detay bilgiler kullanıcılar hakkında girebilirsiniz, girmeyebilirsiniz. Account kısmına bakacak olursak burada ilk başta belirlediğimiz user logon name, yani kullanıcı hangi isimle giriş yapabilirsin. Bunu belirliyoruz. Aşağıda burada e, logon hours kısmı var. Logon hours'a bastığınız zaman burada da bu kullanıcı için bir saat belirleyebiliyorsunuz. Yani bu kullanıcı şu saatler, şu günler, şu saatler aralığından başka zamanlarda bu sisteme giriş yapamasın diyebiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi maviler logon permitted, yani giriş izni var. Logon denied da beyazlar. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir hiçbir zaman giriş yapamaz. Şu anda da her zaman giriş yapabilir. Peki bunu nasıl ayarlıyoruz? Gördüğünüz gibi burada pazar günü var. Mesela normal e, hafta sonu çalışmayan bir şirket için düşünürsek. Bizim bir kere Sunday pazarı logon denied diyorum. Saturday cumartesi de logon denied diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda sadece hafta içi erişebiliyor. Ama hafta içi de mesela sabah saat sekizden şuradan akşam saat altıya kadar erişebilsin İstiyorsam diğer tarafları seçerek giriş yapamamasını istediğim kısımları on ikiden mesela sekize kadar. Gördüğünüz gibi bunları da kaldırarak biz şu anda şunu seçerseniz şurada da yazıyor. Monday, e, yani haftanın her günü Monday'den Friday'e, pazartesiden cuma gününe kadar sabah sekizden akşam altıya kadar logon hours'u var. Bu saatler haricinde bu kullanıcı sisteme giriş yapamaz. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdilik hepsini permit vereceğim. OK diyorum. Daha sonra burada yine Account Options, password ile ilgili ayarlarımız var. Burada da hesabın ne zaman tükeneceğini belirleyebiliyorsunuz. Never derseniz siz silmeden herhangi bir şekilde bu e, kullanıcı hesabı yok olmaz. Ama end of derseniz burada belirlediğiniz bir tarihte e, kullanıcı hesabı aktif, deaktif hale düşer. Burada Member of sekmesine baktığımız zaman da oluşturduğumuz bütün user'lar, e, sıradan kullanıcılar domain users grubuna dahil olarak oluşturulur. Biz burada mesela bu Ömer AKÇINAR Bilgi İşlem Müdürü olarak düşünürsek ben buraya add dediğim zaman e, önüme açılan pencereden sol alttaki Advanced'e tıklayıp sağdaki Find Now'a tıklarsam benim domainimdeki bütün e, kullanıcı grupları, benim bu bilgisayara içinde gelen bütün kullanıcı gruplarını görüntüleyebiliyorum veya kendi oluşturduğum. Ben bunu mesela buradan Domain Admins grubuna eklemek istiyorum. Domain Admins seçiliyken ok tuşuna basıyorum. Tekrar ok dedikten sonra gördüğünüz gibi burada Ömer AKÇINAR kullanıcısını Domain Admins grubuna ekledim. Bu kullanıcı şu kısımda gördüğünüz bütün grupların yetkilerine sahip demektir. Apply diyorum, OK diyerek buradan çıkış yapıyorum. Şimdi bir kullanıcı oluşturduk. Kullanıcıyı bir client bilgisayarda girişini yapalım. Client bilgisayarımıza geçiyorum. Evet, client bilgisayarımız açıldı. Tıklayarak. Şimdi burada hatırlarsanız kurulum sırasında biz zaten bir local user belirlemiştik. Local user adı vermiştik. Herhangi bir şifre belirlememiştik. Enter diyerek tıklarsak şu anda bu bilgisayardaki lokal kullanıcıya giriş yapmış oluruz. Yani bizim domainimizdeki kullanıcıya giriş yapmış olmayız. Peki biz domaindeki kullanıcıya giriş yapmak istediğimizde ne yapacağız? Sol altta bulunan Other User kısmına basıyorsunuz. Açılan pencerede gördüğünüz gibi username ve password istiyor sizden. Hatırlarsanız kullanıcıyı oluştururken Ömer nokta Akçınar şeklinde oluşturmuştuk. Şifremizi de büyük P password bir iki üç olarak yazmıştık. Şimdi bu şekilde yaparken dikkat etmeniz gereken şey şudur. Ben bu domaine giriş yaparken şu anda benim bir tane domainim var ve burada otomatik olarak A K C bilişim, sign in to A K C bilişim olarak burada çıktı. Ama burada mesela bir local user veya e, farklı bir domaine giriş yapmak istediğiniz zaman bu kullanıcı adının başına gelerek domain adınızı tamamı büyük veya tamamı küçük şeklinde yazarak a k c bilişim nokta com ondan sonra ters slash Ömer AKÇINAR dediğinizde şu kısma yazdığınız domain adresindeki şu kullanıcıya giriş yap demektir bu. Gördüğünüz gibi burada da zaten hangisine giriş yapacağınız görüntülenir. Bunu girdikten sonra tamam diyorum. Gördüğünüz gibi Ömer AKÇINAR kullanıcı girişi yapılıyor. Bu şekilde bilgisayarın ilk kurulumu yapılıyor. Evet arkadaşlar, bu videoda Active Directory yapımızdaki kullanıcı ve bilgisayarların yönetiminden bahsettik. Önceki videolara ve eğitim serisine ulaşabilmek için bağlantıya tıklayabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.